Günaydın, tünaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu güzelliği bir paylaşmak istedim sizlerle de. Bunun adı küpelli çiçeği ya da fuchsia blue geçiyor. Ben bu bitkiyi dün, yani cumartesi 6 Nisan'da satın aldım. İlk defa bakacağım için böyle plastik saksının içine dikmek istiyorum ki yani yanlış bir bakım uygularsam hemen çiçeğimi öldürmeyeyim. Bakımını biraz araştırdım tabii ki de ve araştırdığımı da sizinle paylaşmak istiyorum. Bugün de hemen saksı değişimine giriştim. Tam saksı değişimine başlarken maalesef o güzel çiçeği de düştü. Artık onunla vedalaşıyoruz. Toprağını da hemen değiştirmek istedim çünkü altında bayağı kökleri var. Onlara daha fazla zarar vermek istemiyorum. Böyle çok yavaş bir şekilde kendi saksısından çıkardım. Toprağından pek oynamayacağım çünkü hemen hem kendi toprağıma adapte olsun istiyorum hem de direkt kendini böyle bıraksın istemiyorum açıkçası. Ben bu bitkiyi geçen sene ilk defa gördüm. Alsam almasam derken bakımını bilemediğim için konumunu falan almadım. Daha sonra biraz bir araştırdım. O anda da yani yaz sezonu olmuştu ve artık satılmıyordu. Bakımını da öğrendim. O yüzden hani dün de öyle görünce evet dedim, sen benimle geliyorsun. Şansıma da bir tane kalmıştı. Yani bu bir işaret olması lazımdı diye düşündüm. Umarım gerçekten de bakabilirim. Hazır ben kendi toprağından arındırıyorken şöyle kısaca bir bakımından bahsedeyim. Ben biraz bir araştırma yaptım ve ilk olarak konumundan başlamak istiyorum. Araştırdığım kadarıyla yarı gölgede büyümeyi çok seviyor. Yani direkt güneş ışığına maruz bırakılmaması lazım. Yani daha doğrusu doğal ışık dediğimiz filtre ışığından hoşlanıyor. Direkt güneş ışığına bırakırsanız da muhtemelen çiçekleri dökülebilir. Konumdan sonra tabii ki de sulama da çok önemli. Çünkü burada da bayağı hatalar yapılıyormuş. Araştırdığım kadarıyla suyu aslında seven bir bitki ama böyle ıslak ıslak kalmayı sevmiyor. Yani biraz nemli toprak seviyor. Drenajlı bir toprak ve saksı seviyor. Aslında tavsiye edilen su verme şekli şöyle. Mesela bir bitkiyi haftada bir kez suluyorsanız bu bitkiyi haftada iki kez sulamak olacaktır. Azar azar şekilde tabii ki de. Yani toprağın nemli kalması önemli ama ıslak kalmaması çok önemli. Gelelim bu güzel çiçeklere. Doğru bakıldığında ilkbaharda, yani Nisan ayından itibaren sonbahara kadar çiçekli kalabiliyormuş.
Bu güzel çiçeklerin tabii farklı renkleri de var. Mor, kırmızı, pembe ve beyaz tonlarda çiçekleri de oluyormuş. Yani artık zevkinize <laughs> kalan bir şey. Ben böyle pembeli kırmızılı bir küpeli çiçeği tercih ettim. Ben bu arada artık toprak ve saksı değişimini bitirdim. Böyle yavaş yavaş topluyorum ve sonuç harika oldu bence. Bence bu saksıya da yakıştı. Bilmiyorum artık siz ne düşünüyorsunuz. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bu arada çok sıcak geçen yaz günlerinde su püskürtebilirsiniz yapraklarına. Çünkü nemden hoşlanan bir bitki. Evet, ben artık sulamaya da geçtim. Hafif bir sulama yapıyorum. Zaten drenajlı bir toprak ve dediğim gibi plastik bir saksı kullandım. Çünkü kendi saksımda delik yok. Umarım güzel güzel büyür. Çok kısa da olsa bildiğim kadarıyla anlatmak istedim sizlerle bakımını küpeli çiçeğimin. Umarım zevkli izlemişsinizdir. Şimdiden musmutlu bayramlar diliyorum. Hoşça kalın.